Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün yine köye geldik. Kar yağmadı. Daha doğrusu tepelere yağdı. Olduğumuz bölgeye yağmadı. Şura yakınlaştırıyor mu acaba? Şuraları görüyorsunuz ama soğuğu bize geldi. Dün akşam hafif bir azıcık bir kar yağmış, tutturmuş. Şurada seranın üstünde kalmış. Bu yılda şöyle ilk kez kara dokunalım bakalım. Evet. Marullarımız, maydanozlarımız yetişiyor. Şimdi arkadaşlar çok soğuk hava. Kar nedeniyle kar soğuğu var. Dünkü videomda damacana suluk alacağımı söylemiştim hayvanlar için. Geldi arkadaşlar. Kargomuz geldi. Pazartesi bekliyorduk. Yalnız <laughs> çok değişik bir durum oldu. Şu küçücük pakete 320 lira kargo ücreti çıkardılar. Yani ürünün kendisi zaten <laughs> 300 lira. İki tanesini 300'e almıştım. Aradım kargo firmasını. İşte desisi yüksek, şöyle böyle. Şimdi bazı arkadaşlar iade et dediler ama şöyle bir durum var. Ben bunu şahıstan aldım. İnternet sitesinde bulamadım. Ürün satılmamaktadır yazıyor. Şahıstan aldım. Kargocuyla konuştuğumda ürünü iade ettiğimde o 320 lirayı göndericinin ödeyeceğini söyledi. Adam şimdi 320 lira ödeyince daha tekrar bize de ürün göndermez. Neyse aldık işte. Damacana vardı evde. Damacanalarımız böyle temiz zaten. Onları kullanacağız. Bu çok kullanışlı arkadaşlar. Zaten videolarda görmüştünüz. Hakikaten bundan ben memnunum. İki tane vardı. Bir durdurup öyle açayım ben. Böyle açılmayacak. Evet, kutusundan çıkardım. Ürün böyle. Ben çok memnunum. Çok temiz oluyor. Diğer türlü ne yaparsan yap. Hani her gün yanına gelemiyorsanız benim gibi. Kirleniyor su. O açıdan bu çok güzel benim için. İyi oldu. Tabii kargo ücretini saymazsak çok çok iyi oldu. Göndericiyi de suçlamıyorum. Sadece kızdığım nokta şu. Bana bilgi vermeliydi. Yani tamam şey bana ait. Kargo, ulaşım bana ait ama abi gönderiyorum şu kadar 320 lira tutuyor demeliydi. Onu demedi. Öyle gitti artık. Neyse sağlık olsun bakalım. Bu da bize bir ders olsun. Bundan sonra hani firmalar dışında şahıslardan bir şey alırken kargo ücretini net konuşup öyle almak lazım. İyi bir ders oldu bize. Bir de arkadaşlar horozlara pirinç mermer aldım.
Şimdi mermer tozu tavuklara koyuluyor. Hani yumurta tavuklarına. Ben mermere alıp parçalayıp da horozlara vermeye düşünmüştüm ama bunun da hazırı varmış. 65 lira şöyle bir torbası. Görüyorsunuz. Tam benim istediğim büyüklükte. Şimdi kendim parçalasam bunları böyle bu şekilde eşit parçalayamazdım. Horozların ihtiyacı var. Hele benimkiler hep kapalı. Bunları azıcık şöyle döksem yemlerine, sindirimlerine iyi gelir. Benim için kolaylık oldu. Şimdi şeye bakalım. Yumurtaya bakalım. Yumurtlamışım hayvanımız. Yumurtayı alalım. Az dur bakalım. Alamıyorum. Böyle bana boyum yetmedi. Kütüğü getirip öyle alalım. Evet. Benim kurtarıcım kütük burada. Üst katlarda bir de ileride ya. Almak zor oluyor. Az bir müsaade et bakalım. Bize bir müsaade et. Yumurta var mı? Horozum. Yumurta var mı? Evet. Aferin benim kızıma. Yumurtlamış maşallah. Benim için altın değerinde yumurtalar. Daha düşeceğiz buradan. Evet arkadaşlar. Çiftimizin 7. yumurtasını aldık. Bunlara 4 tane maşraba koydum. <laughs> Yani su biter derdi yok. Şöyle bir durdurayım ben yumurtayı yazayım. Öyle devam edelim. Arkadaşlar yumurtaya numara yazdık. İsim yazdık. Şimdi şunu deneyeyim. Bakalım yiyorlar mı? Şuradan bir başlayalım. Yani bakalım tepki ne olacak? Böyle direkt yer mi onu bilmiyorum. Yerler diye düşünüyorum artık. Bakın bakalım. Bak. Birkaç tane yediler. Allah Allah, tavuk daha fazla yiyor. Ben size bırakayım da yavrum, siz şöyle aşağıdan yiyin, tamam mı? Heh. Tavuk yumurtluyor ya, tavuğun daha fazla ihtiyacı var herhalde. Horoz pek oralı olmadı. Aslında bunu ben yere değil de şöyle maşrabaya koysam, bir tane boş maşrabaya daha güzel olur. Ya şimdi bile vaktim yok. Niye vaktim yok? Onu da söyleyeyim. Şu kapılar takılmıştı ya arkadaşlar yeni binaya. Kapıların kenarı sıvanmadı. Harç yoğurdum bir el arabası kadar. Kapıların kenarını içten en azından sıvamam lazım. Babam da bekliyor, bir an önce onları bitir diyor. Ben de dedim hava kararıyor. Ben onu gece de yaparım dedim. Ama videoyu gece çekersem iyi olmaz dedim. Şöyle şunları kenara koyalım. Bakalım horozlar ne yapacak? Hızlı hızlı gidelim. Bak ne var bak. Bakalım sen sevecek misin bak.
<laughs> Al sana da koyuyorum, tamam mı? Al biraz yerden ye. Ye, taşlığınız taşsız kalmasın. Temiz oldu bu. Yani kum falan da koyuluyor da. Bunu ben daha çok sevdim. Güzel oldu yani. Temiz. Bakalım sen yiyor musun oğlum? Ne oldu? <laughs> Al size taşlık. Al taş. Biraz takılın bakalım. Heh. Bunlar böyle yesin arkadaşlar. Hepsine birer azar azar atayım. Bu bana yıllarca yeter herhalde. Azıcık koymam yeterli. Bolulu'nun yanına geçiyoruz. Ne haber oğlum? Yumurtaları yiyorsun. Bak sana ne getirdim bak. Bak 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 şöyle beyaz zemine koyayım bak gel. Sen de bir bak tadına. Al. Al buradan azıcık çakıl taşı. Mermer parçası. İhtiyacı gidersinler. Ne yapalım, hayvanlar dışarıda değil arkadaşlar. Dışarıda olmayınca böyle. Şunlara da azar azar vereyim. Mavici. Ne haber mavici? Yavaş, güğümü devireceksin yavaş. Evet, açalım şöyle. Lan bu ne kadar yiyormuş böyle. Benim taş yeme ihtiyacım varmış herhalde. Hay maşallah. Şuna bakar mısın ya? Yem yer gibi yedi ha. Neyse çok da yeme. Şöyle şuraya koyuyorum. Bak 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 bak. Bak yere koydum bak. Heh. Oradan ye. Bir şey olmaz herhalde. Taş sonuçta mermer, doğal bir şey. Biraz da şuna verelim arkadaşlar. Bu vuran hayvan mıydı? Lan lan. Eşşoğlu eşek. Dursana. Bak sana ne getirdim bak. Bak. Oğlum bak kamerayı çekiyorum vallahi yakarım canını ha. Gerçekten yakarım canını. Şuna bak ya. Bak bak bak. Vurma oğlum, bir daha vurma, tamam mı? Neyse çok da artistik yapmayalım hayvana. Geçen elimi kanatmıştı bu zaten. Hadi buna da verelim biraz. Bu en azından vurmuyor. Gel. Al. Bak gençler daha fazla yiyor ha. Öbürü de Nisan'dı. Bak sana bir şey yapacağım bak. Bak şimdi bak. Al yerden ye. Gördün mü? Beyaz beyaz.
Bir de şuna verelim. Bu ısırmıyor da vurmuyor da. O yönden rahatız. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Al sen de ye. Bu yeni müsabakadan çıkan hayvan. Maşallah öyle ezilmemiş. Güzel yani. İlla ki ufak tefek çizikler var ama. Ben arkadaşlar şöyle bir kaba alayım. Aşağıda gideyim. Arkadaşlar şöyle kaba aldım. Acaba bunlar yiyor mu ya? Merak ettim ha. Acaba bunlar yiyor mu? Alın size de verelim hadi. Hadi doğal taş. Mermer. Allah yiyor gibiler. Görüntü öyle. Ay. Arkadaşlar bugün iç parazit ilacı vereceğim hayvanlara. 10 gibi iki tane yumurta var burada. 10 gibi babama söyledim. Suları kaldırdı. Şimdi akşama doğru, akşam üzeri Nilverm. Nerede kutumuz? Nilverm aldım. Ben vardı evde. Onu yapacağım iki gruba. Horozlara değil de dışarıdaki şeylere, sürülere. Hazır yem veriyoruz. Hazır yem iç parazit yapabilir. Yumurta yemi falan. Genelde öyle bir etkisi var. Gelin alın size de alın. Alın bakalım hadi. Yalnız dikkat ediyorum tavuklar yiyor. Bunu şey yemiyor o kadar horozlar. Bu tavuk da yumurtlamış mı? Hayır, yumurta yok. Ama eli yüzü kıpkırmızı, yumurtaya geçer. Yumurtlar herhalde bu, öyle görünüyor. Geldik bizim asi oğlana. Hırçın oğlana, hırçın. Al bakalım al. Al sana biraz taş. Ya dışarıda gezen hayvanlar bu ihtiyacını gideriyor. Böyle kapalı hayvanlara gerekiyor. Gel. Gel. Ha, ısırmayı bırakmış. Onun dışında bir sıkıntı da görünmüyor. Şu ikisini de vereyim arkadaşlar. Videoda 12 dakika olmuş. Neyse, merak edenler izler. Sıkılanlar kapatır. Artık ne diyeyim. Bak. Bak sana ne getirdim bak. Bak. Ne oldu? Ne oldu, bir şaşırdın? Tadı yok mu? Bak sana nereye koyacağım bak. Biraz buraya, biraz buraya. Biraz da şöyle. Al. Biraz da yere koydum. İstediğin kadar ye oğlum. Hepsini verelim arkadaşlar. Yani bu eksikti. Daha önce ben kum falan koymuştum ama. Gel. Gel bakalım. Sana da verelim. Al. Al al al. Bak.
Taşlıkları iyi çalışsın. Bak. Al. Dur be, celallenme. Vallahi benim için güzel oldu. İçim rahat oldu. Rahat etti şimdi. Hayvanlar taş yiyemiyordu. Benimkiler, horozlar. Sürekli kapalı oldukları için. Şimdi rahatım. Onu da halletmiş olduk. Yiyor musun oğlum, gel. Yani elimi ısıracaksın sen benim. Senin niyetin belli de. Gel bakalım, sana da bir boş alan bulalım. Ay dur dur. Kızıyorlar kızıyorlar. Kötü niyetleri yok. Al. Al oğlum, bıraktım yere hadi. Bunlar da böyle yesin. Ya tavuklar hiç bırakmıyor peşimizi. Bakar mısın tavuklara? Hadi yiyin oğlum, yiyin. Elimizden geldiğince bak yapıyoruz arkadaşlar bir şeyler. Hayvanlara bakmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Bir de şu gruba dökeyim. Bunların taşı var bulundukları yerde ama yine de belki beyaz mermer daha farklı gelir bunlara. Al. Alın bak, size ne getirdim bak. Bak. Dileyen yesin buradan. Sizinkini doğrudan yere döküyorum. Ne oldu? Farklı mı geldi? Şuradaki kelimize de biraz dökelim. Bunlar buradan yerden yesin arkadaşlar. Beyaz beyaz. Yerden yesinler. Oh. Hadi bakalım. Şimdi geldik bu tavuğumuza. Bakalım bu yumurtlamış mı? Her zamanki gibi kaçırmadan almamız lazım. Maşallah. Yumurtlamış. Güzel. Bu da yumurtlamış. Bir durdurayım ben. Yumurtayı alıp isim yazayım. Öyle devam edelim videoya. Maşallah kızıma. Evet arkadaşlar, yumurtamızı aldık. Numarasını, ismini yazdık. B5 Bolulu'nun 5. yumurtası. Az önce bahsetmiştim. Nilverm yapacağım diye. Damacanayı kaldırmış babam. Biraz daha zaman geçsin. Akşam üzeri Nilvermi de yaparım. Hayvanlara veririm arkadaşlar. Onun da videosunu çekeriz ve çekimi bitiririz. Şimdilik burada dursun. İç parazit ilacını da verelim. Çekimi bitirelim.
Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlara akşam olmak üzere iç parazit ilacını hazırlayacağım. Bir yandan kapıların iç sıvasını yapıyorum. Tam da bitiremedim yani. Harcım duruyor. Artan harcı kullanırım. Şu üstün, şuranın kapının, şu kapının kenarı yapılacak. Şu ikisini bitirdim. Usta değiliz sonuçta. Biraz tabii ki zaman alıyor. Şöyle arkadaşlar, bir paket Nilvermi 5 litre suya döküyorum. Güzelce hepsini dökelim. Evet, döktük. Bunu güzelce karıştırırım, çalkalarım. Ondan sonra iki gruba, bir aşağıdaki civcivlerin artık yarka oldular onlara, bir de tavuklara veririm. Bugün ondan beri susuzlar. İnşallah içerler. 10 gün sonra aynı uygulamayı bir kez daha tekrar ediyoruz. Ya bilirsiniz zaten. Farklı bir şey değil de. Ben süreci kanalda paylaşıyorum. Güzelce karıştırayım bunu. Şimdi gidip verelim tavuklara, feriklere. Evet arkadaşlar, hayvanlar susuz. Şimdi ilk bunlara verelim. Hepsine vermeyelim tabii ki. Diğer tarafa da vereceğiz. Bakalım içiyorlar mı? Suyu güzelce karıştırdım. İlaçlı suyu. İçecekleri kadar verelim. Hadi bismillah. Lan yüzünü sokma. Hadi bismillah bakalım. Yarasın, şifa olsun. Bu su, ilaçlı su acı olduğu için bunu öyle içmezler normalde. Hemen içmezler. İyice bir susuz kalmaları lazım. Onu da sağladık. Dökmeyin ha suyu. Yavaş yavaş için bakalım. Aslında hayvanların susuz kalmasına da gönlüm razı değil ama arkadaşlar bunun başka bir yöntemi yok. Başka türlü bunlara bu ilaçlı suyu böyle içiremem. Hay maşallah maşallah. Maşallah hepsine. Vallahi bir yandan yukarıdaki kapı kenarlarını sıvıyorum. Bir yandan geliyorum buraya bakıyorum. Hava da çok soğuk. Burası sıcak. Burası ılık da dışarısı çok soğuk. Soğuk <laughs> yani soğuk insanın keyfini kaçırıyor arkadaşlar. İnsana böyle bir mutsuzluk veriyor. O yüzden en sevdiğim mevsim ilkbahardır. Ne sıcak ne soğuk. Evet, bunlar içsin bakalım. Dökmeyin suyu, suya basmayın. Hadi bakalım. Şu ya, bunu babam susuz bırakmamış ama şu kel olanı, başı açık olanı. Buna da biraz su vereyim ben. İnşallah içer. Bunu az koyalım.
Arkadaşlar buna da verdim. Başı açık olana. Ama bu pek susamamış gibi. Hadi oğlum sen de iç oğlum. Yok, susuz kalmadı ki bu hayvan, içmez. Ya birazcık içse yine faydası olur. Heh. Oh. Yarasın benim oğluma. Hadi sen de iç bakalım. Arkadaşlar kafasındaki tüyler de gelmeye başladı yani. Tam bir psikopat bu. Bunu bakalım şöyle bir ay daha geçsin. Ondan sonra diğer grubun yanına atacağım. Burada bunu zapt edemem. Bu sürekli kavga eder. Öyle acayip bir şey. Ya keşke ne olsaydı da kafası açılmasaydı ama olan oldu arkadaşlar. Neyse bundan sonra ders aldık. Yani nasip olur da çıkarsa bir sonraki grubu, yani Şubat çıkımlarını doğrudan bu grubun arasına salacağım. Yani arada bunlardan illaki dayak yiyecekler. Oradan kaç, buradan kaç, kenarda köşede derken böyle kafa açılması gibi bir durumu yaşamayacağız inşallah. Yani öncekinde de bunlarda da bu Eylül gruplarında da büyük vardı ama alan geniş ya, sayı olarak yeterli gelmedi. Oh oh oh. Azıcık daha vereyim mi? Durun bakalım, azıcık daha vereyim. Siz bu suyu bitirirsiniz gibi geldi bana. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın tertemiz su bu açık kapta nasıl kirlendi hemen. İşte damacanayı ben o yüzden seviyorum. Hadi size biraz daha su verdim. Diğerleri tavukların. Damacanayı ben o yüzden seviyorum arkadaşlar. Tertemiz, hiç pislik olmuyor. Bunları böyle bırakayım. Bunlar içmeye devam etsin. Diğer tarafa geçelim. Büyük tavuklara, yumurta tavuklarını da verelim. Sonra da videoyu bitiririz. Arkadaşlar tavuklar tünekteydi. Suya çağırayım dedim, dışarı çıktılar. Neyse bunlara da döktük. Ziraat tavuğu yine hıkır hıkır ediyor. Nefret ediyorum ya. Bunlardan nefret ediyorum artık var ya. Hadi içsenize. Babam bunları dışarı saldı. Bunlar dışarıda. Dışarıda da su yok ama belki böyle hani yağmur suyu, kar suyu falan görüp içmişlerse bir şey olabilir. Şu anda hiç susuz gibi görünmüyorlar arkadaşlar. Hadi siz de için ya. Aa, tabii ki bunlar buradan su içmiş. Babama dedim ki çuvalı güzelce kapat dedim. Buraya bir çuval gelmiş arkadaşlar. Çuval kenarından açık. Hayvanlar su içmişler. Vallahi tüm emek boşa gitti ha. Allah'ım bir işi kendin yapacaksın ya. Kendin yapmıyorsan böyle oluyor işte. Büyük çuval yok gibi küçük çuvalı gelmiş.
Boşa gitti. Bunlar daha içmez bu suyu. Hayatta içmezler. Tüh. Hay anasını. Neyse. Sağlık olsun bakalım. Maalesef bu tavuklara ilaç veremedik. Hiçbir işe yaramadı. Küçük çuval gerilmiş. Ben buna fındık çuvalı geriyorum. Damacanın ayakları büyük çünkü. Şöyle arkadaşlar. Büyük çuval geriyorum. Suyla temasını tamamen kesiyorum. İşte böyle oldu mu da can sıkıcı oluyor. Yani şimdi hepsine ben ayrı ayrı ilaç veremem. Böyle oldu mu can sıkıcı. Hayvanlar susuz olmadığı için kimse de suyu içmedi. İlaç da boşa gitti. Neyse, sağlık olsun. Yumurtalarımız birikiyor arkadaşlar. Çok şükür az da olsa yumurtluyorlar. Bunları bizimkiler almıştır. Şurada iki tane vardı. Almışlar mı onu da alayım. Bir de şu şeylere, feriklere, civcivlere pancar veresim var. Onu da verip videoyu bitirelim. Evet, benim için olmazsa olmaz şu pancar seansı. Arkadaşlar burada bir kavram karmaşası var. Biz buna pancar diyoruz. Kimi yerde kara pancar deniyor. Başka bölgelerde kara lahana deniyor. Biz buna pancar diyoruz işte. Atadan beri söylenen, o hep kopardık. Mahvettik. <laughs> Neyse. Bu benim en sevdiğim sahne. Hayvanlar toplanıyor ya. Bunu yapmazsam olmaz. Bunu da videoya ekleyelim. Video uzun olur ama olsun. Merak eden izler sonuçta. Seven izler. Ya burada çok farklı bir şey göstermiyorum ben kanalda. Yani normal yaşadığım süreci paylaşıyorum arkadaşlar. Benimki bu. Tabii ki ara ara zaman zaman farklı yerlere, röportajlara gidiyoruz. Şu an havalar soğuk. Çok da zaman olmuyor, denk gelmiyor. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu sevdiğim sahne. Işığı en iyi nereden görüyor acaba? Şöyle iyi gibi. Hay maşallah. Kapalı hayvanlar sürekli. Yani sadece kuru yem olmasın. Arada böyle pancar da olsun. Atlayın bakalım.
Vallahi yoruluyoruz. Yani uğraşıyoruz bunlarla ama şu sahne her şeye değiyor be. En sevdiğim şey görüntü bu işte. Şunların böyle gelip elimizden bir şeyler yemeleri arkadaşlar. Bana göre bu işin en keyifli tarafı bu. Bir de yavruların böyle ilk uçuşlarını görmek. O da çok heyecanlı oluyor. Merak ediyorsun. O da çok güzel oluyor. Hele hele bir de böyle beklediğiniz gibi çıkarsa, güzel çıkarsa var ya, o zaman değme keyfine. Tüm 10 aylık, 11 aylık emek karşılığını bulmuş oluyor. Ha, burada kelimiz kaldı. Kel kaldı, orada şey kaldı. Onlara da yazık ya, onlara da verelim. Bize yumurta veriyor bunlar. Bize o kadar yumurta veriyorlar. Az dur gel. Gel kızım gel, sana da atacağım gel. Al. Al bak sana da attım. Heh, ye bakalım. Afiyet olsun. Şu kele de atalım. Kel kel diye diye adını kel yapacağız bunun da. Güzel bir isim olmaz ama. Buna başka bir isim düşünürüz bakalım. Az daha büyüsün de. Az dur yavrum. Ayrı ayrı hayvan beslemekte. Zor ya. Birini ayırıp da orada beslemek. Hepsi böyle sürüde olacak. Rahat rahat gezecek, dolaşacak. Yiyecek, içecek. Çapara bak çapara. Ay maşallah. İki tane çaparımız var. Hadi atalım yere, yerden yiyin bakalım hadi. Evet arkadaşlar, uzunca bir video oldu. Süreci paylaştık. Yani çok çok farklı. Şimdi 2-3 günde bir video çekip de her videoda çok farklı bir konuda bulamam yani. Ben normal hayvanlara yaptığım standart bakımı paylaşıyorum. Süreci paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah hepinize gönlünüze göre star yavrular nasip etsin diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.